E, safrana beş yıl önce adımımı attım. E, tabii e, bu adımı atmadan önce bayağı araştırdım. Safran nedir? Neden safran ekmem gerekiyor? E, maddi açıdan getirisi çok iyi bir ürün olduğundan dolayı, artı çok değerli bir bitkinin hani her sektöründe kullandığını tespit ettikten sonra adım attık. Adaptasyon sağlayıp sağlamayacağını için gözlemlemek için küçük ölçekte başladık, e, yüz kiloyla. İkinci yılda iki yüz elli kiloya çıktık. Toplam iki buçuk dönüm ektim. İki buçuk dönümden sekiz yüz elli kilo safran soğanı elde ettim. Bir dönümden yedi yüz elli, yedi yüz elli gramla bir kilo arasında kırmızı safran elde edebiliyoruz. Onunla birlikte yine baharata kullandığımız sarı e, safran var. İkisi aynı çiçekten. Çiçeği de e, reçel olarak kullanabiliyoruz. E, yine e, boya sanayisinde kullanılan bir bitki. Biz hayvan gübresini kullanıyoruz ektiğimiz zaman toprağı hazırladıktan sonra ve şunu önemsiyoruz şey e, gübreyi kullandığımızda e, hayvanları meraya götüren insanlardan gübre alıp e, satın alıp kullanıyoruz. E, bizim köyde su sıkıntımız var bizim ve e, safran bitkisi suyu talep etmeyen bir bitkidir. Yani Eylül e, ayında yağmur yağarsa hiç su e, vermemiz gerekmiyor. E, Bir ekiyoruz, üç yıl tarlada kalıyor, toprakta kalıyor ama e, yabani otlarla mücadele veriyoruz. E, Safran hem ilaç sanayisinde, hem kozmetik, kaliteli kozmetik sanayilerinde ve sarı olan kısmını da e, baharat e, şeklinde kullanılan bir bitki. E, Amerika'ya gönderiyoruz. Şu an yeni kurmuş olduğumuz bağlantılar Hollanda, Çin, Japon. Biz bu dört bağlantıyı sağlamlaştırabilirsek, hani bu resmi evraklar dediğim gibi bitirir bitirmez. Ee, aslında biz fazla acele davranmak istemiyoruz. Safran çok değerli bir şey. Ee, sekiz dolardan başlayıp yirmi beş bin dolara kadar kilogramı e, pazarı var. Yani seksen doksan bin liraya biz veriyoruz şu an. Ee, bunu zaten netleştirdiğimiz zaman üretmemek için bir sebebimiz kalmıyor. Ee, yani maliyeti e, yani yüzde kırk beş ile kırk arası maliyeti safranın bu paradan. Yüzde kırk ile kırk beşi maliyet çıkaracaksın. Geri kalan e, sana kar kalıyor. Bizim çayımız kadar önemli ve değerli bir üründür. O yüzden biz bu ürünü çok önemsiyoruz ve önü açık bir üründür. Kalitesinden ödün vermemesi gerekiyor. Bu safranın e, en değerli kısım kırmızı olan. Bu da safranın sarı kısmında, ikisi aynı çiçekten çıkıyor.